Selamlar sevgiler değerli dostlarım. Nasılsınız, iyi misiniz güzellerim, değerli takipçilerim? Derman'ın kanalına hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Derman İlgün'üm.
Derman İlgün'ün diyelim, Nail öyle söylüyor. Biz yine dışarıdayız. Dışarı keyfi yapıyoruz. Çaylar Kezbuş'umdan.
Kekler.
Kezban ablam kek yapmış, çok güzel olmuş. Şöyle göstereyim. Ben de onlara kabak tatlısından ikram ettim. Çok güzel bir ortam var yine bizde. Sohbet ediyoruz. Sizler nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Allah'ım hepinize iyilik, şifa versin. Mutluluk, huzur versin. Bizler de durumlar böyle. Tavuklarımızla, kedimizle oturuyoruz vallahi öyle.
Boncuk. Boncuk yok.
Boncuk da torba da orada.
Ha yatıyormuş, gördüm.
Çuvalın üstünde. Bayağı da kestiniz annem odunu, ellerinize sağlık.
Daha çok var kesilecek.
Yok be baba, bitirdik, ne kaldı? Yoruldum baba.
Hayır. Bu işler bizim için basit, çocuk oyuncağı.
Aynen.
Gel.
Bir hafif basit yapsaydı ya adam. <laughs> Vallahi ya.
Değil mi?
Çok
Öyle buralarda temizledik, iyi oldu.
Aleykümselam.
Gel.
Ne? Ne istiyor?
Bak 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 bak. Allah'ım, hepsi her şey sevgiyle değerli dostlar. Bunlar da çok
Keke sulanıyor.
senin şeyine keke
ha?
Keke sulanıyor.
geliyor.
Anam kek mi yiyeceğim?
Biz bu tavukları bir taneyle aldık. Sonra babam dedi bir tavuk bir horoz olsun. Bir tane daha horoz aldık.
Onu yiyor.
Ondan sonra babam baktı, sevdi bu işi.
Galiba heyecanlandı, kekin tadını sevdi.
Yumurtası güzel oluyor.
Sen ne tatlısın ya.
2 tane 3 tane derken şu an 22-23 tane var değil mi baba?
Hiçbir şey yok. İlaçladın ya Ali'ye. Hadi git kızım hadi.
Tertemiz oldular bile.
Evet. Aferin Ali'me. O zaman biz çayımızı içmeye devam edelim değerli dostlar. Görüşmek dileğiyle.
Tamam, bırak öyle. Evet, merhaba dostlar. Bugün yine geçen akşamki getirdiğim tahtaları kesiyoruz. Ali'yle ikimiz iş başındayız. Vallahi ne kadar tahta, o kadar az kömür diyoruz. Sloganımız bu. Kömürün torbası 30 TL.
Maşallah bayağı kesmişsiniz. Evet. Değerli dostlarımız. Ben de yine vallahi mıntıka temizliği yapıyorum. Görüyorsunuz. Şöyle. Bu yapraklar hep bana bakıyor. Şurada biraz sonra süpüreceğim, orayı bitirsinler. Oy. Annesinin gülü. Ha. Ne oldu annem? Seni de mi toz yaptılar? Ha? Seni de mi toz yaptılar anne? Uy. Uy. <laughs> <laughs> Annem korkarım ben öyle de. <laughs> Korkarım annem, ben öyle yapma. Uy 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 uy. O zaman ben de şurayı süpüreyim canlar. Temiz olsun. Bir de bakalım yumurta var mıymış. Ama maşallah başlamışlar artık. Evet, 3 tane. Çok güzel.
Kolay gelsin Derman.
Hoş geldin Nail.
Ne yaparsın be ya?
Vallahi ne yapayım, sana destek olmaya çalışıyorum.
Evet.
Evet, biz birliğimizi, beraberliğimizi, gücümüzü biz böyle sağlıyoruz değerli dostlar. Birbirimize destek olarak Nail kesti. Ben de dolduruyorum. Aile birliği de bu olsa gerek.
Ama Nail kesti de Nail durmuyor. Nail daha çalışıyor. <laughs> Odununu düzelttim. Evet dostlar. Derman da böyle çuvallara dolduruyor. Malum önümüz kış.
Ben düşünüyordum değerli dostlar. Odunumuz yetmez hani. Rabbim hiç ummadığın andan bir kısmet doğduruyor. Öyle bir keyifle doğradı ki Nail, ben de çok büyük bir keyifle hepsini doldurdum. Niye derseniz bunlar bizim için bulunmaz nimet. Rabbime binlerce şükürler olsun. Bunları yakacağız. Bunları yakacağız büyük bir keyifle kışın. Allah izin verirse, Allah nasip ederse inşallah.
Evet.
Onun için bunun keyfi de bambaşka. Yoruluyoruz belki ama çok da mutlu oluyoruz.
Valla dostlar geçen hafta ben odun kestim. Bu hafta yine odun kestim. Böyle gökyüzünü de göstereyim.
Evet, yeter ki olsun.
Şöyle hava biraz bulanık, bulutlandı hava. Yağmur yağabilir. Yağmur yağarsa bunlar ıslandı mı bir şey yaramaz.
Şöyle belki 2 gün bunun zorunu çekiyoruz ama sonra da evet büyük bir keyifle dolu dolu yakacağız yani.
3-4 ay bunu yakacağız.
Olmaması daha kötü aranmamız. Rabbim rızkımızı veriyorsa biz de ona bir şükür edip keyifli bir şeyleri başarmamız lazım. Öyle söyleyeyim değerli dostlar.
Evet. Şöyle etrafı gezdireyim dostlar. Burada bahçe vardı, bozuldu. Bizim kızlar hepsi dinlenmeye geçmişler. Derman anneleri bunları saldı. Saat 2 miydi neydi? Bunlar da gezdiler, dolaştılar. Ben de yemlerini verdim. Şimdi tekrar çıkmışlar, yatıyorlar.
Bizim gezdiğin oğlan nereye gitti ki?
Görüyorsunuz. Bilmiyorum ki, o gitti herhalde.
Alim geliyor da boncuk yok.
Bu da Ayaz'ın iş makinesi. Malum sezonu kapattık. İş sezonunu Ayaz makinesini buraya çekmiş. Bayağı buralarda toprak kazdı Ayaz bunlar.
Alim de geliyor teyzesinde.
Alican teyzesinden geliyor. Dostlar kümesimize kireç attım. Sönmemiş kireç. Bakteriler, mikroplar ölsün diye. Vallahi dostlar durmak yok. Duranı Allah sevmez. Elimizden geldiği kadar çalışmaya çalışıyoruz. Alican bir tane Hint tavuğu geldiydi. Orijinal Hint buralardaydı ama şu an gözükmüyor.
Ne yaptın Ali?
O zaman dostlar biz odunumuzu dolduralım. Malum akşam oluyor.
Evet, az kaldı.
Daha yemeğimiz yok. Yemek yapacağız. O zaman bize kolay gelsin.
Bacım kısır göndermiş. Kısır yeriz biraz. Biraz da yanına bir şeyler.
Aynen.
Allah onu da nasip eder Nail.
İnşallah. Ha öyle kaldırma, belin ağrır.
Ömrümüze varsa.
Öyle kaldırma, ben kaldırırım.
Şimdi ağrımıyor, sonrasında biraz.
Ha, sonra ağrır işte zaten. Şimdi kaldırırsın, sonra ağrır.
Ha, ağrır.
Ben götürürüm onları. O zaman dostlar bize kolay gelsin.
Bayağı da çıktı maşallah. Çok sevinçliyim gerçekten. Odunu bulduk.
Rızkını aramazsan kendinden hiçbir şey olmuyor.
Evet. Rızkın seni bulmaz, sen rızkını bulacaksın.
Uğraşman lazım. Çünkü geçen akşamki videoda getirmiştim. Bugün de doğradık. Odunluğumuzu da kaldırdık mı bizim keyfimiz yerinde. Bu sene yakacağımız tamam.
Evet. Birkaç çuvalda 15-20 çuvalda kömür aldık mı tamam.
Aynen.
Allah yakmayı nasip etsin diyelim.
İnşallah.
Vallahi bitti de. Biz de yorulduk. Ama maşallah odunluğumuz da oldu. Biraz da süpürdük. İyi oldu. Bayağı bir hasat çıktı.
Merhaba Hamden ablalarım.
Ayaz'ı tut anne. Ne yapıyorsun Ayaz?
Babasından oynuyor. Babasından oynuyor.
Senin duanı çok seviyorlar. Bir dua et bakalım izleyicilerimize.
Babasından oynuyor.
Amin.
Allah'ım.
Allah biraz daha onları koyuyor.
Allah'ım inşallah onları koyuyor.
Annenin kamerayı tutun, sen niye öyle konuşuyorsun Ayaz?
Heyecanlanıyorum.
Ayaz 2 yaşında diyorlar sen öyle konuşunca ha.
Lan Ayaz 5 yaşında değil mi lan?
Evet, 5 yaşındayım ben.
O zaman 5 yaşındaki gibi konuş.
Ayaz 5 yaşında.
5 yaşındayım ben. 5 yaşındayım ben. 5 yaşındayım ben. 5 yaşındayım ben.
Allah Allah Allah.
Bunu da artık çöpe döküyoruz. Talaşını. Şimdi neye geldin ay sıra?
Vallahi karnımızı doyurmaya. Evet.
Keşke evde yemek yapan bir annemiz olsaydı.
Acıktı mı patron?
Evet sevgili dostlar, kimin evinde ne yemek var? Acıktık, kime misafir gelelim?
<laughs> Bizi böyle kimse kabul etmez.
Yok, üstümüzü başımızı temizler gideriz ya yemek.
Temizleyip geleceğiz değerli dostlar. Tabii korona bitince.
Evet dostlar, kimin evinde aynalı yemek varsa oraya gelelim.
Bum, Galileo Budapesti.
Sabah kahvaltısını bir yaptık, çıktık, daha hala eve gireceğiz.
Veste bota paçmat.
Saat 11'den beri dışarıdayız.
He?
Kaç çuval oldu?
15-16 çuval oldu herhalde. Yok, 15 Ali aldı.
Evet.
Evet.
4 tane annem.
4 de sen getirdin.
19.
19, 2, bir de burada var 20 çuval.
19. Bir de burada var. 20 çuval odun. Maşallah.
El arabası.
Vallahi Allah'ım hiç kaygısı versin.
El arabası
Amin.
Sağlık versin.
gidiyor. Uçan teneke gidiyor.
Sağlık olduktan sonra
Alican bizim horoz niye telin öbür tarafına geçmiş, kırmızı horoz.
her şeyin kolayı bulunuyor.
O bizim horoz gidiyor geliyor, nasıl geliyor ben de bilmiyorum.
Gidiyor abi benim ablalarım.
Nereden gidiyorsa.
Motoru.
Kanatlarını kestik
Aç kapılarını, aç kapılarını.
Abi benim ablalarım.
ama olmadı. Girsin hepsi öyle.
Motoru patlatıyor.
Pat.
Devirirsin hayatım.
Motoru patlatıyorum. Annem ablalarım.
Annem de böyle temizledim.
Bakın.
Tamam.
Annem. Yaşasın Türk'ümüz, Türk'ümüzden Türklere. Güm.
Bayram çok yaşa.
Yaşasın Türk'ümüz, Türk'ümüzden Türklere. Yaşasın ırkımız, ırklardan ırklara.
<laughs> Evet değerli dostlarımız. Bizler bugünlük bu kadar yaptık. Yorulduk. Evimize girdik. Sizlere de sevgilerimizi gönderiyoruz. Her yerden yorumlarınız geliyor. Allah razı olsun. Destekleriniz için çok teşekkür ediyoruz. Değil mi anneciğim? Seni çok seviyorlar Ayaz. Sen onlara ne söylemek istiyorsun anne?
Arkadaşlar hakikaten ya.
Arkadaş mı?
Abim ağlamıştım.
Tamam, konuş biraz o zaman. Ayaz öpücük atsın diyorlar. Tamam. <laughs> Hülya ablana, ondan sonra bütün herkese öpücüklerini gönderiyoruz değil mi anne?
Evet.
O zaman bizlerden bugünlük bu kadar. Kanalımızda kalın. Sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.